Arkadaşlar, bugün sizlerle bir duyuru videosunda karşınızdayım. Hmm, elli abone özel premium çekilişi yapmayı düşünüyorum. Bu premium çekilişi hmm, yani bazı şartlar olacak. Öncelikle yani abone olmanız gerekiyor kanala. İkinci olarak hmm, Skype'dan beni eklemeniz gerekiyor. RisingGamer fotoğrafım bu. Hmm, Skype'dan beni ekleyip ve abone olmanız, sadece, sadece bunları yapmanız yeterli. Eğer bunları yaparsanız çekilişe katılmış olacaksınız. Ben de bunları tek tek not alacağım, yani Skype'dan ekleyenler falan tek tek not alacağım ve çekilişi yapacağım. Çekilişi de sizin karşınızda yapmayı düşünüyorum, yani bilmem arkadaşlarımdan birine çıkarsa bilmem arkadaşına verdi gibi muhabbetler olmasın diye. Hmm. Başka ne diyebilirim? Bir de şu anda Outlast yükledim ve şey geliyor. Ne bu? Minecraft Survival geliyor. Hmm. Ayrıca hmm, bu Premium'da bazı sıkıntılar olursa söylemeniz yeterli. Yine bana şey hmm, neydi o, Skype'dan söylemeniz yeterli. Söylediğiniz zaman ben bütün hataları düzeltip size güzel bir premium vereceğim. Ama bu premium maalesef kendim kendim. Evet, devam edelim. İşte bazı çekilişler yapmayı düşünüyorum böyle. Elimde bir sürü premium var. Ya o olmasa da alırım çekiliş yapmak istediğim zaman. Bunu ilk çekilişi elli aboneye özel yapmayı düşünüyorum. elli abone olursa, yani videolarımı beğenip abone olanlar da olabilir. elli katılımcıya değil yani. Tam tamına elli abone olduğunda ben de bunu fark ettiğim anda çekilişe katılanlardan hemen bir çekiliş yapacağım. Ve kazananı sizlere duyuracağım. Ne be? Neyse.
Ondan sonra işte premium hesabı zaten size Skype'dan belirteceğim. Başka bir yerden belirtemem. Bu kadar. Ama bir de Skype'da ki isminiz, yani kendi isminiz değilse bunu belirtirseniz sevinirim. Çünkü mesela bazı arkadaşlar var, bilmem ismini koymuyor. Bilmem abone oldum bir şeyler falan diyor. Ondan sonra ismini bulamıyorum. Olmuyor. Ayrıca yani yorumlarda da belirtin, şey bir şartlar bir şart daha koymak gerekirse yani yorumlarda da belirtin. Çünkü bazı karışıklıklar çıkabilir. Yorumlarda da abone, abone olduğumuzu belirtmemiz yeterli değil. Çünkü yani ben çok gördüm, arkadaşımın da başına geldi. Abone oldum falan filan gibi bir şeyler. Evet işte arkadaşımın başına geldi, abone oldum falan filan dedi. Çekilişe katılan kişi sayısı elli altmış falan. Abone sayısı elli falandı. Yani o da çekiliş yaptığında böyleydi. Bu arada bazı şeyler var. Ben de bilmiyorum tam olarak linkini ama High Quality Game, yüksek kaliteli oyun anlamında. Bu kanalda abone olursanız sevinirim. Çünkü kanal bir arkadaşımın kardeş kanalı diyebiliriz. Hatta videoları onunla ortak yapmayı da düşünüyoruz bazen. Yani Survival Games videoları gibi. Neyse. Duyurumuz bu kadar. Açıklama kısmında ben yine şartları belirteceğim. İyi günler, iyi oyunlar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.